Arkadaşlar merhabalar. Emre Hoca ile Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir bence çünkü bayramdayız. Bayramın ikinci günü. Bayram da bitmek, bitmek üzere. Daha sonra biliyorsunuz ki sınavlar yaklaşacak. Öncelikle telafi sınavı, daha sonra ek sınav ve daha sonra Aralık'ta birinci dönem sınavı olacak. Arkadaşlar öncelikle mezunlarla ilgili birkaç şey söyleyeceğim. Bu videonun konusu mezunlarla ilgili. Ee, mezun olacaklar ya da mezunlar, dün bir video attım ya da evvelsi gün olması lazım. İki gün önce video attım mezunlarla ilgili. Yani mezun olduktan sonra açık liseden ne iş yapabilirsiniz? Hangi sınavlara girebilirsiniz? Hangi alanda kendinizi geliştirebilirsiniz? Bununla ilgili paylaşım yaptım. İzleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, mezun belgesi. Yani biliyorsunuz ki birçoğunuz mezun oldu, diplomasını bekliyor. Ama mezun belgesini E-Devlet'ten göremiyorum şeklinde yorumlar alıyorum. Arkadaşlar E-Devlet hemen düşmez. Ki araya bayram girdi, zaten hemen şu an düşmez. Bir ay süreci var, bir buçuk ay süreci var ya da iki ay sürebiliyor. O yüzden sizler eğer ki illa bir işe gitmek istiyorsanız, yani liseden mezun olduğunuzu kanıtlamak istiyorsanız halk eğitimden bayramdan sonraya kadar zaten yirmi altısı ya da yirmi yedisi e, halk eğitim açılıyor. O tarihlerde sizler halk eğitimden mezuniyet belgesini alabilirsiniz. Eğer ki acelem yok, E-Devlet'e düşünce alacağım diyorsanız bekleyebilir, E-Devlet'ten düştüğü zaman alabilirsiniz. Ama dediğim gibi aceleniz varsa eğer ya iş konusunda ya da evdekilere gösterecekseniz Halk Eğitim Merkezi'nden gidip ücretsiz bir şekilde e, mezuniyet belgesini alabilirsiniz. Tekrardan iyi bayramlar diliyorum. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.